Afyonkarahisar'da çöpten elektrik üretiliyor sayın seyirciler. Katı atık üretim tesisinde kurulan sistem sayesinde 10 bin hanenin elektrik ihtiyacı karşılanıyor.
Afyonkarahisar'daki bu çöp dağları enerjiye dönüşüyor. Bölgede 53 belediyeden çıkan katı atıklar kamyonlarla toplanıyor. Çevre Hizmetleri Birliği katı atık düzenli depolama ve bertaraf tesisine getiriliyor. Çöpler önce ayrıştırılıyor. Bazı atıklar geri dönüşüm firmalarına gönderiliyor. Gaz üretiminde kullanılan katı atıklarsa çevreyi kirletmeden işleme tabi tutuluyor. Çöp gazından elektrik elde ediliyor.
Düzenli depolama alanlarından oluşan biyogaz veyahut da çöp gazı dediğimiz gazımız arkamızda görmüş olduğumuz enerji santralinde yakılarak elektriğe çevrilmektedir. Şu an itibariyle 2 megawatt saatlik elektrik üretimimiz yapılmakta. Bu da yaklaşık olarak 10.000 hanenin elektrik ihtiyacını karşılamakta, ülke ekonomisine katkı sağlamaktadır.
Çevre dostu bu tesis sayesinde 2018 yılında ekonomiye 12 milyon lira katkı sağlandı.